Mehdiyet hadislerinin mütevatir olduğuna dair alimlerin izahları. Bu konuyla ilgili çeşitli alimlerin görüşlerini açıklayalım. Muhammed bin Resul Berzenci. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın varlığı ve ahir zamanda zuhur edeceği, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ailesinden ve Fatıma radıyallahu anh oğullarından oluşu tevatür ölçüsüne ulaşan hadislerle açıklanmıştır. Ve bu hadisleri inkar etmenin hiçbir anlamı yoktur. Tevatür ölçüsünü aşan doğru ve açık hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Fatıma soyundan olup dünya sona ermeden zuhur edeceği, zulüm ve haksızlıkla dolmuş olan dünyaya adalet ve hakkaniyet getireceği, onun zamanında İsa Mesih'in gökten ineceği ve onun önderliğinde namaz kılacağı kanıtlanmış bulunmaktadır. Muhammed bin Resul Berzenci. Alaaddin Ali bin Hişam Muttaki Hindi. Allah'ın rahmeti sana olsun. Bil ki vaat edilen Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın varoluşunda hiç kuşku yoktur. üç yüz hadis ve eserle, hatta daha fazlası ile bu kanıtlanmıştır. Casim Mühelhil, El Burhan, Cilt bir, sayfa üç yüz otuz dokuz. Abdülmuhsin bin Hamd el-Abbad. Her Müslümanın peygamberin verdiği gaybi haberlere, özellikle de Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve Deccal'in zuhur edeceğine dair bildirdiği ön haberlere inanması, tasdik etmesi vaciptir. Bu itibarla Mehdilik hakkındaki haberlerin çokluğu, senetlerinin doğru oluşuna rağmen onları tutarsız saymak mümkün değildir. Ancak bilgisizler, hak ile kavgalı olanlar veya onların senetlerini incelemekten aciz olanlar bu haberleri inkar ederler. Oysa o hadisleri doğrulamak Peygamber Hazretlerine inanmanın bir parçasıdır. Çünkü onun sözlerini kabul etmek ona inanmanın bir gereğidir ve Allah'ın Kur'an'da müminleri övdüğü gaybe inanışın ta kendisidir. Muhammed Nasreddin Albani. Sözün özü şu ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a inanmak, peygamberden aktarılan tevatür hadislere dayalı köklü bir inançtır ve ona inanmak vaciptir. Çünkü Allah'ın buyruğunda takvalıların özelliklerinden olarak anlatılan gaybe inanmak inanışın bir parçasıdır. Cahillerden başkası bunu inkar etmez. Bu inanç kitap ve sünnette doğru kabul edilen inanışlar üzerine ölmeyi Allah'tan diliyorum. Şemseddin Muhammed bin Ahmet Sefareyni. Kıyamet gününün en büyük alametlerinden birisi de hakkında tevatür derecesini aşacak derecede hadis bulunan bir kişinin zuhur edeceğidir. İmamların sonuncusudur. Hazreti Peygamber'den sonra peygamber olmayacağı gibi ondan sonra da imam olmayacaktır. Bu imam Fatıma oğullarındandır. Birçok hadis hafızları Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın peygamber soyundan olduğunu kabul etmişlerdir.
Böyle mütevatir bir konuya sırt çevirmek yakışık almaz. Hak ehlinin inancına göre Hazreti Mehdi aleyhisselam İsa Mesih'ten ayrıdır. Hazreti Mehdi aleyhisselam Mesih'ten önce zuhur edecektir. Bu konu Sünni bilginleri arasında onların inancından sayılacak kadar yaygınlık kazanmıştır. Ebu Abdullah Muhammed bin Cafer İdrisi Ketani. Hazreti Mehdi aleyhisselam hakkındaki hadisler o kadar çoktur ki tevatür ölçüsüne ulaşmaktadır ve bunları reddetmek uygun olmaz. Eğer uzun olacağından endişe duymasam bu konuda bildiğim hadislerin hepsini buraya kaydederdim. Şehabettin Ahmet bin Muhammed Gumari. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceğine inanmak vaciptir. Ona inanmak peygamberin buyruğunu doğrulamak için gereklidir. Nitekim bu konu ehli sünnet inanç kitaplarında kaydedilmiş ve kanıtlanmıştır. Hüsaneyn Muhammed Mahluf el-Mısri. Müslümanlara sahih hadislere güvenerek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ahir zamanda zuhur edeceğine tam olarak inanmalarını öğütlüyoruz. Çünkü bunun aksi sözleri söyleyenlerin ne diyanet bilgileri vardır ne de gerçekte bu hadislere inanırlar. Ebul Hasan Muhammed bin Hüseyin Aburi. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceğine dair birçok raviden mütevatir hadisler nakledilmiştir. Bu hadisler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın peygamber ehli beytinden olduğunu, yedi yıl hüküm sürüp dünyayı adaletle dolduracağını, Mesih'in de ortaya çıkıp Deccal'in fitnesini yok etmesinde ona yardım edeceğini ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam namaz kıldırırken Hazreti İsa'nın onun arkasında namaz kılacağını vurguluyor. Ebu Muhammed Hasan bin Ali El-Berbehari Hanbeli ve Meryem oğlu İsa'nın gökten ineceğine, Deccali fitnesini yok edeceğine ve Muhammed oğullarından Kaim'in arkasında namaz kılacağına inanmak. Said Havva. Araştırmacılar ahir zamanda Ehl-i Beyt'ten bir halifenin manevi liderin olacağına anlaşmazlık göstermemişlerdir. İttifakla kabul edilen bu lider herkes tarafından Hazreti Mehdi Aleyhisselam diye bilinenden başkası değildir. Buna göre biz de geleceği bildirilen o özelliklerdeki halifeye, manevi lidere inanıyor ve o zuhur ettiği zaman onun taraftarlarından olmaya niyetliyiz. Allah'tan bu niyetimizle bize yardımcı olmasını diliyoruz. Muhammed bin Ali Şevkani. Bunlar hiç kuşku yok ki mütevatir hadislerdir. Peygamberin buyruğu hükmündedir. Çünkü bu konuda içtihat yapılmaz ve kişisel hükümler geçerli değildir. Buna göre Deccal ve Mesih hakkındaki rivayetler mütevatir olduğu gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam hakkındakiler de mütevatirdir. Şeyh Hasan Advi Hamzavi. Hazreti Mehdi Aleyhisselam hakkındaki hadisler manevi tevatür ölçüsünü geçmiş, inkar edilmelerinin bir anlamı yoktur.
Sıddık bin Hasan Kunuci. Fatıma oğullarından olan Hazreti Mehdi aleyhisselam hakkındaki hadisler tevatür ölçüsünden çoktur. Sünen, Müsned ve Mucem kitaplarında mevcuttur. İbn Teymiye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ahir zamanda çocuklarından ismi ismine, künyesi künyesine denk, yeryüzünü adaletle dolduracak birisinin çıkacağını haber veren Hazreti Mehdi aleyhisselam hadislerinin hepsi sahihtir. Zahidül Kevseri. Hazreti Mehdi, Deccal ve Mesih ile ilgili hadislerin tevatür derecesine ulaştığına dair rivayetlerde hadis ilimleri hakkında bilgi sahibi bulunan kimselerce şüphe götüren bir nokta değildir. Gerçi bazı kelamcıların kıyamet alametlerine itikadın yani iman etmenin vacip olduğunu itiraf etmelerine rağmen bunlar bu konuya dair bazı hadisler hakkında şüphe uyandırmaktadırlar. Fakat bu onların hadis ilminde derinlemesine bir bilgiye sahip olmadıklarının neticesidir. Başkası değil. Muhammed bin Hasan el-Esnevi. Muhammed bin Hasan el-Esnevi eserinde der ki, Hazreti Mehdi aleyhisselam hususunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen haberler tevatür halini almıştır. Onun Ehli Beytinden olacağı haber verilmiştir.